Evet sevgili balıkçı dostlar. Yine bir balık kampımızda birlikteyiz. Bizim şu arkadaş beni ekti gene. Bayağı bir aradan sonra geldik. Tabii ki şakaydı buraya, buraya kadar. Ee, Adana bölgesinde kar yok, kış yok fazla. O yüzden bugün bir böyle bir gelelim dedik. Gördüğünüz gibi şuradan görebilirsiniz ay ışığı var. Ay ışığını da bilirsiniz balıkçı arkadaşlar. Çok çok iyi bilir. Balık pek olmaz. Biz de yılan balık avına geldik. Ekrem Bey kolay gelsin.
Teşekkürler Hakan'cığım.
Ee, nasıl geçti avın?
Av çok şahane geçti. Tam ayın ışığı çıkmadan güzel bir yavru aldık. Şöyle bir gösterelim.
Şimdi başlığa da atacağım zaten bunu.
Bizim maksatımız zaten kökünü kurutmak değil.
Çok mümkün değil, kurutmak değil ya.
Evet, bir tane şöyle yılan balığı tutup yalnız bu dişisi.
Sürdürülebilir av. Yılan balığı.
Mükemmel bir yılan balığı. Bunu hala da canlı. Bir saattir karnıyarıkta dolanıyor.
Ya ben bunu yakalarken şey, e, şurayı niye kestim böyle başını? Bunun canı arkadaşlar söyleyeyim bak, şu alt tarafında olmaz yılan balığının canı. Canı üst tarafındadır. Onu asla unutmayın. Yakalarsanız şurayı. Tabii parmağımı da ısırdı bu. Görünüyorum bilmiyorum. <laughs> Canı şuradadır. Yani e, boyun kısmını keserseniz bir defa e, canı fazla kalmaz. E, şey için e, yardım e, kancam kalmıştı. Boğazında çok yutmuş. Hala da kuyruğunu <laughs> kuyruğunu kıpratıyor.
Benim ne gösteremiyorum. Elini çekiyor.
Şimdi afiyetle yiyeceğiz bunu. Ee, hep birlikte devam edelim. Evet, olmazsa olmazlarımızdandır bunlar.
Takipte kalın, saygılarım.
Ne var? Acı biber var. Ne var? Soğan var küçük. Ne var? Sarımsak, biber
Urfa biber, Urfa.
ve şu olmazsa ben yapamam, yaşayamam ya. Közde çay. Karademlikli olacak. Ee, arkadaşlar şimdi bu yılan balığı öncesinde şöyle güzel bir köz çayı koydum. Yılan balığı e, şurada biberlerimiz, közde sarımsak, soğan, acı biber.
Salatalık da közde pişirek mi?
Salatada mı közde bir şey? <laughs> Salkım domatesimiz. Ee, bu arada e, Kozan Şenol Manav'a teşekkür ediyorum. Buradan saygı sevgilerimizi gönderiyoruz. Salkım domatesimizi pişiriyoruz şu anda. Saatimiz bu arada kaç? yirmi üç sıfır dokuz. Günlerden cumartesi. Heh, çayı da döktü arkadaş. Yenisinden yeni yenisini içeceğiz dedi.
Yenisi, yenisi.
Doldur.
Yayla suyu ha. Tapandan geldi.
Evet dostlar, şu anda domatesimiz piş, pişmeye yakın oldu.
Domatesi rafadan pişireceksin. Yumurtayı nasıl rafadan pişiriyorsan domatesi de öyle.
Ee, bunu da tuzlayıp yemeyi çok seviyorum. Ee, ileride zaten yaşlanınca doktorlar zaten yasaklayacak tuzu. Yiyebildiğimiz kadar yiyeyim yani. Burası da tabii ki espri tarafıydı arkadaşlar. Birazdan Ekrem arkadaşımız yılan balığının en önemli noktasını söylüyorum. Yılan balığı nasıl pişer? Burası çok önemli arkadaşlar. Püf noktası. Yılan balığının derisiyle pişiriyoruz. Bir derisini soy, yüzmüyoruz. Onu bir dipnot düşeyim buraya. Kendisi birazdan pişirirken açıklamasını yapacak. Evet Ekrem arkadaşım, e, yılan balığı nasıl pişirilir?
Yılan balığını pişirmek için önce kuvvetli köz olacak. Közü üzerine külleri yayacaksın. Pek fazla şey yapmayacak şekilde. Artı en önemli şeyi ateşe pek fazla yakın olmayacak balık. Biraz yüksekte olacak. Özellikle şöyle. En az on üç on dört dakika. Bu seviyede. Bak. Balık hala köpürüyor. on üç on dört dakika bir tarafı komple böyle duracak. Hiç çevirmeyeceksin.
Ve közü alevlendirip sallamayacağız.
Evet, şu an bu çiğ hali. on beş e, yarım saat sonra pişmiş halinde göstereceğiz. Nasıl nar çiçeği gibi kızarıyor. Hakan'cığım.
Birazdan göreceğiz. Evet.
Birazdan göreceğiz.
Sarımsaklarımız pişti. Şu anda soyacağız.
Balığımızın son durumu nedir şu anda?
Pişmek üzere. on beş dakikalık bölümü bu hale geldi. Şimdi on beş dakikada öbür taraf duracak. dört beş defa ikişer dakika sağlı sollu çevirmemiz gerekiyor. Ondan sonra e, gelince çiçeği gibi kıpkırmızı olur.
Evet arkadaşlar, Ekrem arkadaşımız gördüğünüz üzere e, manav e, ürünlerini hazır etti. Hemen balığımıza bir kontrol edelim. Nasıl oldu evet?
Son hale cimbom, cimbom forması gibi oldu.
Şu anda hazır değil mi?
Sarı kırmızı.
Yemeğe hazır yılan balığımız. Evet, bize afiyet olsun. Oltası suda olan arkadaşlara rast gelsin diyoruz. Hayırlı geceler.